رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
Ramazan ayı ne ile sabit olur? Birincisi, Ramazan ayının hilalinin görünmesiyle Ramazan ayı başlamış olur ve Ramazan orucu tutulmaya başlanır. Bunun delili Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadise göre Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Su'mu li rü'yetihi vaftiru li rü'yetihi. Ayı görünce oruç tutun, yine ayı görünce iftar edin. Bir adil kişinin hilali gördüğünü söylemesi yeterli midir? Evet, bir adil kişinin hilali gördüğünü söylemesi yeterlidir. Delil, İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre o şöyle demiştir. İnsanlar hilali görmeye çalışıyorlardı. Ben bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hilali gördüğümü haber verdim. Kendisi oruç tuttu ve insanlara da oruç tutmalarını emretti. İmam Tirmizi şöyle demiştir. İlim ehlinin çoğu bununla amel ederek oruca başlamak için bir kimsenin şahitliğini kabul etmişlerdir. İbn-i Mübarek, İmam Şafii ve İmam Ahmed bu görüştedir. İmam Nevevi bu görüşün en doğru görüş olduğunu söylemişlerdir. Bazı alimler de bir kişinin hilali görmesi yeterli değildir demişlerdir. Topluca görülmesi gerektiğini söylemişlerdir. Bu konudaki delilleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. Muteber olan oruç hep beraber tuttuğunuz oruçtur. Muteber iftar hep beraber iftar ettiğinizdir diye buyuruyor. Demek ki ay neyle sabit olur dedik? Birincisi hilalin görülmesiyle, ikincisi Şaban'ın yirmi dokuzuncu gününde hilalin görünmemesi halinde bulutlu veya havanın kapalı olması durumunda Şaban'ın otuzda tamamlamaktır. Delil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüdür. Fe in gummiye aleykum fekmilu addede Şaban'a selasine yevmen. Eğer hava bulutlu olursa Şaban'ı otuz günle tamamlayın. Buhari ve Müslim. Fakihlerin çoğuna göre Şevval ayında, yani bayram yapılacağı zaman bir kişinin şahitliği kabul olmaz. Şevval ayının hilalini görmek için fakihler iki adaletli şahidin görmesini şart koşmuşlardır.
Allah en iyisini bilir. Muhtelif yerlerde hilalin görülmesi durumu. Bugün içinde yaşamış olduğumuz bu zamanda Müslümanlar dünyanın herhangi bir yerinde hilal gördükleri zaman diğer ülkelerde yaşayan Müslümanların oruç tutması gerekir mi, gerekmez mi? Bu konuda alimler üç görüşe ayrılmışlardır. Birinci görüş, şayet bir beldede Müslümanlar hilali görmüşlerse bütün dünya Müslümanları oruç tutması gerekir diyen görüştür. Delilleri sumu li ru'yetihi vaftiru li ru'yetihi. Ebu Hureyre'den rivayet edildi hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demişti ki ayı görünce oruç tutun, ayı görünce iftar edin. Bu görüşün sahipleri demişlerdir ki bu hitap bütün ümmete ait olup her kim herhangi bir yerde ayı görürse herkes görmüş gibi sayılır. Bu görüş Hanefiler, Malikiler, Şafii mezhebinden bazıları ve Hanbelilerin yanında meşhur olan görüştür. İkinci grup alim demişlerdir ki her beldenin kendilerinin hilali görmesine itibar edilir. Diğer beldelerde hilalin görünmesine itibar edilmez. Bu alimler kimlerdir? İbn Munzir, İkrime, İbn Abbas, İmam Tirmizi ve birçok alim de bu görüşü nakletmiştir. Peki bu alimlerin görüşlerinin delilleri var mı? Evet. Delil, Kureyb'in rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Şam'a geldim. Ben Şam'da iken Ramazan hilali göründü. Hilali Cuma günün gecesi gördüm. Ayın sonunda da Medine'ye geldim. İbni Abbas bana hilalden söz açarak hilali ne zaman gördünüz dedi. Ben de Cuma gecesi gördüm dedim. Tekrar onu sen mi gördün diye sordu. Ben de evet. Halk da gördü ve oruç tuttular. Muaviye radıyallahu anh da oruç tuttu dedim. Bunun üzerine İbni Abbas ama biz onu cumartesi akşamı gördük. Onun için de ya otuza tamamlayacağız yahut da hilali görünceye kadar oruca devam edeceğiz dedi. Ben Muaviye'nin görmesi ve oruç tutmasıyla yetinmiyor musun dedim. İbni Abbas hayır, bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle emir buyurdu dedi. Hilalin görüntüsü coğrafi konuma göre değişir. Bugün burada görünen hilal uzakta olan bir ülkede görülmesi mümkün değildir. Bir ülkede akşam saati iken başka bir ülkede sabah vaktidir. Bir beldede güneş batmış, akşam olmuşken başka bir beldede daha sabah yeni başlamıştır. Bu yüzden her belde kendisi hilal görmesiyle oruç tutar. Diğerlerin görmesine itibar etmezler diye söylemişlerdir.
Üçüncü görüş sahibi olan alimler demişlerdir ki, ayı gözetleme yerleri bir olan veya birbirlerine yakın olan beldelerin herhangi birinde hilalin görünmesi halinde diğer ülkelerin de oruç tutmaları gerekir demişlerdir. Bu görüş İmam Şafii ve Şafii mezhebinin alimlerinin yanında en sahih ve en muteber görüştür. Bazı Maliki alimleri ve Hanefi alimleri ve İbn-i Teymiye de bu görüşü tercih etmiştir. Peki bizler ne yapmalıyız? Başta hilali gözetlememiz gerekir. Hilali gördük, oruç tutarız. Hilali biz görmedik. Başka illerde hilali gözetleyen Müslümanlarla hilali görüp görmediklerini öğrenmeye, hilali görmüşlerse biz de onlarla beraber oruç tutarız. Bu da olmadı, bize yakın olan ülkelerde yaşayan sözüne güvenilir Müslümanlardan hilali görüp görmediklerini öğrenmeye çalışırız. Onlar hilali gördülerse oruç tutarız. Benim yaptığım araştırma sonucunda vardığım en doğru görüş budur. Allah en iyisini bilir. Kardeşlerim, bu mesele ihtilaflıdır. Bu konuda yukarıdaki herhangi bir görüşü benimseyen birini sizden farklı düşünüyor diye onun yanlış yaptığını söyleyemezsiniz. Bu konuda sizin gibi düşünmeyebilir. Kim hangi görüşü tercih ederse ona göre amel eder. Fakat bu görüşü ile Müslümanların arasında fitne sokması caiz değildir. Siz dünyanın herhangi bir beldesinde hilalin görünmesi halinde oruç tutulması gerektiği görüşünü tercih edebilirsiniz. Orucunuzu tutarsınız ve bunu dillendirerek insanlar arasında fitneye sebebiyet verecek bir davranış içinde bulunmanız caiz değildir. Allah en iyisini bilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.